Yayınıma hoş geldiniz. Rusya ve İran boş durmuyor. Azerbaycan ne zaman rahat erse, ne zaman nefes almaya çalışsa, savaşın izlerini ne zaman silmeye ve kendine gelmeye çalışsa plan üstüne plan düzenliyorlar. Ve artık kesinleşen bir bilgi var. İran ve Rusya Azerbaycan'ı bölmek için artık adım attı ve start verdiler. Lankeran Asallı Menk şehirlerinde birçok Talışlı'nın yaşadığı ve özellikle bu Talışların İrani bir kabile olan Kadusilere bağlı olduğu belirtiliyor. Yememiş, içmemiş Putin'le Ruhani nereden çıktı diyeceğimiz bir projeyi hayata geçirecekler. Yani Azerbaycan'ın bir bölgesini sanki Azerbaycan'a karşı ayaklanma gibi bir adım var. Bir taraftan Ermeni ile uğraş, bir taraftan Talışlıları kışkırtan İran ve Rusya'yla. İran'ın bu yönde fitne oluşturma ihtimali ve lojistiği mevcut. Çünkü İran'da da belli bir sayıda 120 bin Talışlı'nın yaşadığı biliniyor. Azerbaycan'da da aynı seviyede 120 bin ila 250 bin arası Talışlı var. Lankeran ve demin saydığım şehirlerde bir PKK yapılanması gibi bir yapılanma oluşturacaklar. Karar alınmış, plansızlı, tabii ki önlem şart. O bölgede sıkı bir güvenlik politikası ve halkı kışkırtan, bölgede hücreler oluşturan yapılara karşı kesintisiz bir çatışma ve takip gerekiyor. Özellikle çok dikkat edilmeli. İran burada kendine alan açmak, bu sözde cumhuriyeti Husiler gibi Yemen'de kullanmak istiyor. Azerbaycan kuvvetlerine karşı bir içeride terör oluşturmaya çalışıyorlar. İşte burada dikkat etmesi gereken Talışlılardır ama fitne yuvası Rusya ve İran olunca iş değişiyor. 2500 tane Rusya'da var. 150 bin 250 bin arası da İran ve Azerbaycan'da mevcut bu Talışlılar. Kattusilerin kolunda olan bu Talışlılarla temaslar ve örgütlenmeler tamamlanmış. Uyan Azerbaycan, böyle bir olaya asla prim verme. Rusya az değil, güçlenen bir Azerbaycan İran'ın ve Rusya'nın işine gelmiyor. Devlet politikası böyle. Belli satranç tahtaları ve belli hamleler karşılıklı birbirlerini yoklama var. Böyle hamleler olunca insan tabii ki şaşırmıyor değil. Özellikle bölgede oluşan bu gelişmeler ve stratejiler ardı ardına gelmeye devam ediyor. Azerbaycan'ın Ermenilerle uğraştığı yetmezmiş gibi şimdi de Türkiye ile yakınlaşması ve Şuşa beyannamesiyle endişeye kapılan İran ve Rusya istikrarsız ve kendi sorunlarıyla uğraşan, huzursuz ve bölünmüş bir küçük Azerbaycan istiyor. Azerbaycan'ın bu yöndeki en büyük tabii ki güçlü destekçisi Türkiye.
Geliyor gelmekte olan TUSAŞ Süpersonik insansız hava aracını geliştirdi. Füze değil bakarsanız. TUSAŞ Süpersonik insansız hava aracı. Bu çok hızlı ve bir Mach hızının, evet bir Mach hızında bir aparat olacak. Özellikle Anka ve Aksungurlardan atılacak ve atıldığı mevkide sahte hedefler oluşturacak. Örneğin elektronik ortamlarda hedef belirleyen düşman araçları bir uçak yerine 30 uçak görecek. Yani hedef öyle bir şaşırtmaya uğraşacak ki asıl işi elektronik harp olacak olan bu silahla SİHA'lar neredeyse çekirdek çıtlar gibi tank çıtlatacak. Çekirdek çıtlar gibi top çıtlatacak. Gördünüz, ciyak ciyak oldu Rusya. Ciyak ciyak. Putin sağını solunu tokatlıyor. Kim yanına gelse tokatlıyor. Şoygu kameralara çıkmıyor. Neden ben konuşurken surat astın diye siyah ajan olmakla yaptı. Ve bu kadar şüpheci davranan Putin'in gerçekten şaşırtıcı bir ruh hali var. Evet, Garasimov'u kovdu dediler, daha sonra geri çağırmış. Muhtemelen eski dost yeni dostlardan iyidir diye bir deyim var galiba Rusya'da. Muhtemelen onları terk edemiyor. Özellikle Şoygu'nun kızı Ukrayna rengi tişört giyince iyice ortalık karıştı. Yani Şoygu'yu ihanetle suçladılar. Unutmayın, Şoygu bir Tuva Türk'ü. Dün Azerbaycan'a istek talepleriyle geldiler. Sıkıştılar, bunaldılar ve Azerbaycan çoktandır kendilerine tepeden bakan ve psikopatça bakışlar sergileyen ve öyle suratsız suratsız duran Rusların böyle kendinden evet geçmiş ve üzgün, hüzünlü bakışlarına pek rastlamamışlardı. Ukrayna'nın dağıttığı ülkeyi biz neler yaparız gibi bakıyorlar. Azerbaycan'ın generalleri şu anda sanki Rusya, onlar Azerbaycan gibi. Çünkü daha önce Azerbaycan'ı biz çok güçlüyüz dediğimi yapacaksın bakış atıyorlardı. Şimdi iş tersine döndü. Lafı uzatmayalım. Rusya birçok talep listesi yolladı. Biz de o talepleri inşallah çöp tenekesine attık. Muhtemelen Bakü'deki devlet dairesinde böyle bir kıyma makinesi gibi o kağıtlar bölünmüştür. Rusya'dan hiçbir şekilde dost olmaz. Bakın Talışları şu anda İran'la beraber silahlandırıp ayaklandırma riskleri var. Bir yerde ateş olursa duman çıkar. Demek ki bu duman tütsüyor. Demek ki ateş var orada. Demek ki böyle bir bölücülük var. İşte kardeş Azerbaycan özellikle şunu bilmeli ki bölgede tedbir huzurun anahtarıdır. Özellikle bölgedeki yoğun güvenlik faaliyetleri önemlidir. Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan'a SİHA'lar üçüncü ülkelere satımında Türkiye'nin onayı gerektirir.
Böyle bir çılgınlığı zaten Azerbaycan yapmaz. Asker konusunda da hiçbir Azerbaycan'ın şanlı neferi resmi olarak gidip o şanlı ay yıldızıyla, o kahraman, evet kahraman edasıyla gitmez. İşte bizim komutanlarımıza bakın, bir de Ruslara bakın. Azerbaycan'ın komutanlarının bakışları bile yetiyor. Evet, hepsi birer aslan gibi bakıyor. Ruslar ise aslanın karşısında, evet siz bulun ismi. Ben söylemek istemiyorum. Anladınız değerli kardeşlerim. İşte Türkiye özellikle Aliyev'e dedi ki Şuşa beyannamesini dün imzaladı, resmi gazetede yayınladı. Bunun adı şu: biz Azerbaycan'ın yanındayız. Sakın Azerbaycan'ı sıkıştırmaya çalışma. Bana destek ol diye sıkıştırma. Ben onun en büyük müttefiğiyim ve gücümün ve silahlarımın seni ne hale getirdiğini kardeşim gördü. Evet, Karabağ'da özellikle Azerbaycan'ın başarısını hala anlayamayanların, biz uçaklarımızla, füzelerimizle her şeyi yaparız diyenlerin ve SİHA'larımızın Rus uçakları karşısında hiçbir şekilde o bölgede barınamayacağını söyleyenlerin Ukrayna'da yüzleri düşmüştür. İşte Türkiye ve Azerbaycan bölgenin güçlü ve müttefik ülkeleridir. Ve böylelikle güçlü hamleleriyle hepimize gurur nakşeden bir duruş sergilemektedirler. İşte Azerbaycan'ın ve Rusya'nın bu hamleleri gerçekten çok önemli ve mühim bir durumdur. İşte değerli izleyenler, hepiniz de gördüğünüz gibi Rusya tedirgin, Rusya kırılgan, bölgede psikolojik üstünlüğünü alan komutanların bakışına baktığımızda Karabağ için gün sayılıyor gibi. Evet, bu bakış Karabağ için gün sayıyoruz. Geleceğiz oralara der gibi. Evet, komutanlarımızın üniformaları da muhteşem olmuş. Armalar da çok yakışmış. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan'ın şanlı komutanları, işte karşıda da Rusların çekingen, morali bozuk, ağlamaya her an hazır bir komuta heyeti. Evet, ortadaki kibar beyefendi de komutan galiba. Evet, gördüğünüz gibi Rusya'nın ortada gelen bir generali var ki göremiyoruz gibi. Evet, bizim komutanlar aslan gibi. Evet değerli izleyenler, işte şanlı Azerbaycan, Türkiye çok daha kenetli. Ve bölgede neler oluyor neler, Ukrayna ile ilgili neler oldu neler, ne gibi saldırılar oldu anlatacağım. Ama Rusya karada çuvallamaya devam ediyor. Rus askerlerin siniri bozuldu. Çok büyük bir yenilgi çok yakın. Putin 3-4 gün içinde kuvvetlerini çekti çekti. Büyük bir yıkım başlayacak. Rusya ordusu çok büyük bir yenilgi alacak. Rusya'nın çekilmesi şart. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Hoşça kalın.